YouTube hesabımızda var. Instagram'da kısa videolar, Reels videolarımız var. Facebook'ta Reels videolarımız var. Oralardan bakabilirsiniz, gönderilerden. Geçmiş yayınlarımız hep genellikle bit pazarı üzerineydi. Fakat bugün antika olarak geldik buraya. Bit pazarı Perşembe, Cuma günleri kuruluyor. Bilginiz olsun. Bugün cumartesi, cumartesi pazar antika. Arkadaşlar tekrar söyleyelim. O tezgahlar sahipli sabah gelirler. Evet doğrudur, haklısın. Yarın ben gelmedim buraya. Pazar günü gelmedim ama gelmeyi düşünüyorum pazar günü. Yarın da burada bir yayın yapabiliriz. Bir gündüz gelip yayın yapabiliriz. Şöyle gösterelim. Güzel ürünler var. Yani bit pazarına göre tezgahlar temiz, ürünler temiz. Güzel ürünler var. Yani bit pazarında sorduğunuz ürünlerin çoğu aslında bugün burada yani. Şu anda eski paralar da dahil olmak üzere bit pazarında sorduğunuz ürünlerin hepsi neredeyse bugün burada. Bit pazarında saatler çok soruluyor. Mesela eski tarz saatler aslında antikadaymış mesela. Antika ürünleri tezgah temiz olanlar genelde bit pazarında da tezgah temiz olanlar antikaya da geliyorlar. Pipo tezgahına gidebilir miyiz? Oraya gideceğim. Pipo tezgahına bakacağız ama fakat tütünlü ürünler oldukları için tütün ürünlerinde yayını kısıtlamaya getiriyorlar. O yüzden çok fazla yayın yapamıyorum o konuda. Bir şey söyleyemiyorum. Hani gider miyiz, gitmez miyiz?